Acılardan bir türkü düşünce yüreğime yetmiyor sevda sözleri, yaralanmış ömrüme sığınaklar arama, kederli şarkılarda biraz daha yitirme, yıpranan dostluklarda.
Hava çok soğuk. Camdan çiseleyen yağmuru seyrediyorum. Güneş henüz doğdu. Yavaş yavaş gün ağarıyor. Sen geliyorsun aklıma. Ellerin, gözlerin, sözlerin geliyor. Ağlıyorum, içim yanıyor. Sebepsiz ağlanır mı diyorlar. İnan şaşıyorum ben de onlara. İnan şaşıyorum ben onlara ve diyorum ki, yardan güzel sebep mi olur Allah aşkına? Desem ki ben ağlarken o sevgili gözümün önünden hiç ayrılmıyor. Hiç ayrılmıyor. Bak saçları nasıl uçuşuyor rüzgardan. Her sözün en güzelini dinliyorum ben ondan. O yar ki uzaktan, çok uzaklardan seslenecek olsa ben heyecandan ağlarım, belki de gülerim. Kime ne başkalarına bundan? İster gülsün, ister sussun, gel desin yeter ki, isterse gelmesin. Yeter ki o yar olsun hayatımda. Ağlarım da, gülerim de, kime ne, kime ne Allah aşkına, kime ne?
Uykusuz geceler, sarıp veren kaygılar, kuşkuyla gözledim.
Yardan güzel sebep mi olur Allah aşkına? Desem ki ben ağlarken o sevgili gözümün önünden hiç ayrılmıyor. Bak saçları nasıl uçuşuyor rüzgardan. Her sözün en güzelini dinliyorum ben ondan. O yar ki uzaktan, çok uzaklardan seslenecek olsa bana, ben heyecandan ağlarım, belki de gülerim. Hem kime ne başkalarına bundan? İster gülsün, ister sussun, ister gel desin, isterse gelmesin. Yeter ki o yar olsun hayatımda. Ağlarım da, gülerim de. Kime ne, kime ne Allah aşkına, kime ne?
Gibi zor, zor yıllar. Yaralaya sözler, sözler gibi, silinmez izler, izler gibi, gibi, gözler, gözler gibi zor, zor yıllar, zor yıllar.